Günaydın arkadaşlar. Yine bir gün daha. Dün mavici tavuklarımızın, arakuanaların kümesini temizledik. Orayı size göstereyim. Evet, buralarda ölü tavuklar vardı. Onları falan temizledik. Yer kireçlendi. Tünek yapıldı. Bir tünek de buraya yaptık. Kapılarımızı açtık, camlarımızı açtık. Kolluk sistemini henüz düzeltemedik. Ve mavici tavuklarımız. Şu an aralarında iki tane horoz. Evet, horozlarımızın maşallahı var. Bir tanesi bu, birisi de dışarıda. Ve yüze yakın, tam olarak sayısını henüz sayamadık. Mavi yumurtlayan tavuklarımız var. Günde şu an ortalama üç dört yumurta veriyorlar. Geriye kalan tavuklarımız henüz küçük. Bir horozumuz da burada varmış. Yemliyorlar. Suluk sistemimiz bu şekilde. Şimdilik işimizi görecek pozisyonda. Bir iki aya kadar bütün tavuklarımız yumurtlamaya başlayacak inşallah. Sıcaktan kaçan tavuklarımız. Evet, burası da böyle. Şu an tekrardan kümesimizin içindeyiz. Bir haftadır bir şey yapmamıştık. Tavuklarımız kendine gelmeye başladı. Gördüğünüz üzere hemen şuradan şöyle göstereyim. Normalde sulama sistemimiz burasıydı. Yani bu ağacın dibine su dolduruyorlarmış. Balçık içiriyorlarmış. Arkadaşlar sağ olsunlar. Biz böyle bir sistem yaptık. Pimaş borudan. iki yüzlük pimaş boru. İkiye kestik. İçerisine su dolduruyoruz. Oluk gibi bir şey oldu. Ama bunun da bir eksisi daha var. İçerisine giriyorlar. Bunu engellemek için bir sistem daha yapacağız. Ve şu an tavuklar takipteler. Her zaman olduğu gibi. O yeni sistemi de yapınca sizinle paylaşacağım. İçerinin sulama sistemini değiştirdik. Değiştireceğimizi söylemiştim. Evet, hatırlarsanız burası aynı seviyedeydi ve içi pislik doluydu. Şu an yumurtalarımız gayet temiz ve büyük. Küçük ve pislik içerisindelerdi. Tüneklerimiz burada. Sulama sistemlerini bu şekilde yaptık. Bunun mantığı da hemen şöyle göstereyim. Su bittiği zaman doluyor. Su dolduğu zaman kesiyor.
Evet, içeriği temizledik ama sağ olsun arkadaşlar yine neredeyse aynı formuna dönüştürdüler. İçeride bir temiz hava sirkülasyonu oluyor en azından. Daha öncesinde bu yoktu. Tavukların sağlığı kendine gelmeye başladı. Yaklaşık beş koli falan aldığımız çiftliğimizde şu an yedi buçuk, yani bir haftada yedi buçuk koliye kadar çıktık. Yemlerimizi burada ayrı bir yere koyduk. Buğdayımız, arpamız ve yine tavuklar her zamanki gibi takipteler sağ olsunlar. Arkadaşlar, tavuklar daima temiz su ve yeteri miktarda yeme ihtiyaç duyuyorlar. Bunu sağladığınız zaman temiz bir ortamda yani yumurta kaliteniz de yumurta sayınız da artıyor. Dediğim gibi üç yüz yetmiş üç yüz altmış tane tavuğumuz var. yedi buçuk koli, yani iki yüz yirmi civarı bir yumurtamız var. Yemlikleri dışarıda. İçeride herhangi bir yemlik kullanmıyoruz şu an. Yazdan yaz olduğu için gönül rahatlığıyla dışarıda yemlerini yiyebiliyorlar. Mavicilerin orayı da göstermiştim zaten. Orası da düzen evinde. Ve çağırınca geliyorlar. <laughs> Size çiftliğimizin diğer üyelerini de göstereyim. Bir Aksaray malaklısı. Gel. Bir tane akbaş kırması. O sakin ol. Orada bir akbaş kırmasının yavrusu. Orada. Şurada da bir kangalımız var. Evin içerisinin son durumunu da sizinle paylaşayım. Hatırlarsanız ciddi anlamda. Merhaba usta. Evet. Mutfak dolaplarımız geldi. Bunları koyacağız. Odamız çöplüktü. Laminatları döşenmeye başladı. Henüz bir dağınıklık var. Onu da çözeceğiz. Buraya bir banyo yapımı başladı. Kısa zamanda bu da tamamlanacak. Evet arkadaşlar, size bir de içeriden çıkan pisliği göstermek istiyorum. Camların altında kalan kısım tamamıyla içeriden çıkan çer çöp. Normalde burası dümdüzdü. İçerideki pislikleri atınca böyle bir hal aldı. İlk etapta orayı da toparlayacağız inşallah.